27 Aralık 2023. Senenin artık son 3 günü. Bir sene öncesinde, geçen sene bu zamanlarda Yusufeli'ne su dolmasını gözlemliyorduk bu tepeden. Şu anda artık tamamıyla su dolduğu için bölgenin son durumu ve konumu, lokasyon olarak nerelerde su ve neler yaşanmış, bunları biraz bu hakim noktadan sizlere tekrardan anlatmış olacağım. Şöyle biraz daha ileri bir uca geçip daha iyi bir manzarayla aktarayım. Bu kamera buranın suyun doluşu, köprü, ilçenin yapımı, bütün hepsini kayıt altına almış bir kamera. Muhtemelen ileride hızlandırılmış bir görüntüyle buranın tarihin nasıl kaybolduğunu bir anda bizlere bir dakikada, 2 dakikada göstermiş olur. Suyun doluşunu, ilçeye alışını. Şöyle biraz daha ileriye gideceğim ve anlatmaya başlayalım. Bakın burası Hamzet'in arkaları. Hamzet Mahallesi vardı hemen şu taştan şöyle buradan, şuradan böyle bu taraftan buraya kadar Hamzet Mahallesi. Buralar Kazora Mahallesi. Şöyle Kazora Mahallesi. Bakın Tandırlıkaya var. Tandırlıkaya'nın oradan böyle uzun tarla. Burası Suludere'nin olmuş olduğu yer. Mezarlığın olduğu alan. Kazora'nın cami tarafının olduğu yer. Ve aşağı doğru devam ediyorsunuz. Tavuğun sırtı, eski çarşı. Burası da Yusufeli'nin eski yeri. Sağ tarafımız Ağalt Mahallesi ve bu tarafta barajın olmuş olduğu yer. Oradan başlayalım isterseniz anlatmaya. Şimdi baraj suyu tuttuğunda şu taraftan, gövdenin bu tarafından, buradan su tutuldu. Böyle sol tarafa doğru yükseldi, yükseldi ve geldi. Tam şu iki birleşimde, yani tam şu noktada su belli bir süre kaldı. İlçenin içinde çünkü yıkımlar devam ediyordu. Halk eşyalarını falan alıyordu. Son eşyalarını, son değerli gördüğü parçaları falan. Taşınmayan da bir sürü insan vardı. Mart'a kadar, Şubat'a kadar kış halen daha eski ilçede geçiren insanlar da oldu. Ve su yavaş yavaş dolmaya başladığında artık herkes işte tam bu yeni yerleşim yerine taşındı. Şimdi buradaki vadide şu en uçtan gelen, yani şurası Barhal tarafı burası. Yani ta bu uç noktalardan geliyor Barhal Nehri bu tarafa doğru. Su en son orada Dutdere'de kuyruk kısmı. Aşağı doğru orada Kisborot, Hermutdere içi, Aşağı doğru geldiğimizde Sapanet Çakaloğlu Mahallesi o güzergahta ve Cennet Mahallesi o güzergahta su altına kalan yerler arasında. Ve devam ettiğimizde bu güzergahta Çoruh Nehri var. Çoruh Nehri de böyle bu taraftan şöyle, bakın şu ileride viyadük var, Tekkale Viyadüğü. Oradan itibaren batık bir cami var. Minare, hep sürekli çekmiş olduğum camilerden. Daha orayı sanırım diğer sosyal medyalardan takip edenler de bilmiştir. O bu güzergahta. Yani oradan Çoruh Nehri geldi buraya böyle. Burada Barhal Çayı ile beraber göllenmeye başladı ve iki ayrı vadi dolmaya başladı. Şöyle yaklaştırdığımızda köprüyü bir de bu açıdan görmüş olduk. Devamında burada iki ayrı vadi doldu. Bu vadi Sarıgöl Vadisi. Bu tarafa doğru Sancak Deresi dediğimiz Çoruh Vadisi suyun altında iki ayrı vadi. Üçüncü vadiden bahsediyordum. O üçüncü vadi de barajın gövdesinden hemen 100 metre sonra sol tarafa doğru su kavuşumu bölgesinden sol tarafa Erzurum'a doğru Yeniköy, İşhan, Aşbişen köyleri o tarafa doğru dolan dere. Şu anda yeni yerden de biraz bilgi vereyim. Orada da çünkü ummalı bir çalışma oldu. Bakın şuralar dördüncü bölge. Orman Dairesi'nin arkaları dördüncü bölge, birinci etap burası. Böyle devam ettiğimiz zaman burası ikinci bölge, üçüncü etap. Şu sol taraf. Dördüncü bölge artık dördüncü bölge olarak anılıyor. Etap olarak ismi farklı olsa da. Ön taraflar hemen sanayinin arkası, ikinci bölgenin ikinci etapları. Burası tam şurası yani ikinci bölge, ikinci etap. Burası da hastanenin olmuş olduğu ikinci bölge, birinci etaplar. Sanayiyi şöyle bir de buradan görelim. Konum itibariyle tartışılan yerlerden ama bence ilçe çok dağınık olduğu için yani oraya bir sosyal tesisle yapılmış olsaydı sanırım halkı zorlayacak, yaya olarak zorlayacak olan yerlerden olurdu. Ama konum itibariyle sanayide güzel, en azından arabayı yaptırmaya gittiğinizde manzaraya güzel bir şekilde seyredebiliyorsunuz. Böyle döndüğümüz zaman burası birinci bölge. O meşhur birinci bölge burası. Bakın çarşı merkezi olarak adlandırılıyor şu bölge. Ama yani dağınık bir çarşı olduğu için henüz şu anda bir merkezi olarak bir yer tayin olmadı açıkçası. Herkes tanış esnafına veya yakın çevresi esnafına gidiyor.
Burası 3. bölge. Şöyle yaklaştırayım biraz. İlk görmüş olduğunuz binalar 3. bölgenin ikinci etabı. Projenin değişmeye başladığı etaplar yani. Çünkü 3. bölgenin birinci etabındaki balkonlar, camlar oldukça küçük olduğu için halk tartışmayı açtı ve bu tarafa doğru da burası durmuş oldu. Yani devamındaki proje durdu ve biraz daha büyük balkonlar, biraz daha büyük camlar yapıldı. Şimdi burası enlerle anlatacak olursak Yusufeli, Türkiye'nin en yüksek barajı şu anda Yusufeli'nde. Türkiye'nin ikinci en yüksek viyadük köprüsü. Bakın Tekkale Köprüsü 165 metrenin üzerinde burada. Daha sonra en fazla tünel Artvin ve Yusufeli arasında. Yine bakın Türkiye'deki en fazla tünele sahip noktalarından birisi olabilir ki şöyle gösterdiğim zaman burada bir tünel var. Şurası hemen tünelle geçiyorsunuz. Bitmeyen köprünün bir ucuna. Buradan itibaren 4 tane tünel var. Burada da 2 tane var. Sayacak olsak Artvin'e kadar bir sürü tünel var. Türkiye'nin en fazla tünelinin olmuş olduğu bölge de aynı zamanda burası. Türkiye'de tarihi eser yapısından şimdi Türkiye ile kıyaslamak olmaz ama Artvin'de kıyaslayacak olursak Artvin'in de en fazla tarihi eserine sahip olan ilçelerinden birisi burası. Bir sürü var. Şöyle sağ tarafımızda barajın olduğu tarafta İşen Kilisesi, sol tarafta bu tarafta Barhal Kilisesi ve sol tarafımızda yine Tekkale Kilisesi. Aynı zamanda kaleleri, manastırları falan onları da saymaya gerek yok. Şapelleri, su altına kalanlar da oldu ayrıca. Ama şu an itibariyle gelmiş olduğum bu noktada tarihi eserleri olsun, ne bileyim barajları olsun, yeni imarlarıyla olsun. Yani oldukça fazla enleri barındıran bir ilçe. Aynı zamanda en fazla en şey noktalarından tarihi eser olarak zaten Yusufeli var. Yani tarihin belki sayfalarında yerini alabilecek en kritik noktalarından lokasyonu görüyorsunuz. Şu anda bir ilçe burada suyun altında. Birkaç gün önce karlı bir şekilde bir video atmıştım. Gördüğünüz gibi yine şaşırtmadı Yusufeli havası. Aynı şekilde hemen bir gün sonra ilkbahar havasını yaşıyor. Buradan bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Yer yer diğer bilgilerle yine sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Takip eder, beğeni yaparsanız memnun olurum. YouTube'da çünkü daha yeniyim. Diğer sosyal medyalarda oldukça fazla destek verdiniz. Teşekkür ediyorum. Umarım buradan da güzel bir şekilde paylaşımlarımıza, anlatımlarımıza devam ediyor olacağız. Biraz daha profesyonel olarak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.